Herkese merhaba. Gerçekler ortaya çıksın, Yaman ve Seher aşkı bitmesin diyenler videoyu beğensin, her beğeni bu aşka bir destek olsun. Yaman gerçekleri anlatmamakta kararlı, tekrar konağa döndüğü için de Yaman'ın içi rahat. Seher ve Yusuf'u her şeyden koruyacağını düşünüyor ama Yaman'ın hesaba katmadığı bir olay gelişecek. Seher Yusuf'u da alıp konaktan gitmek isteyecek. Yaman bu durumda çok zor duruma düşecek ve tercih yapmak zorunda kalacak. Ya aşkına ve Yusuf'a sahip çıkacak ya da Ziya'yı korumaya devam edecek ve mutsuz bir hayat sürecek. Ali ve Fırat tekrar Seher ile konuştuktan sonra Yaman'ın hapse girmesi için bir yol arayacaklar. Ali ve Fırat cinayetin detaylarını araştırırken Yaman'a dair bir iz bulamayacaklar. Ali bu durumdan şüphelenecek ve Yaman ile karşı karşıya gelecekler. Gerçekleri daha fazla saklayamazsın Kırımlı diyecek. Ama Yaman gerçekleri elinden geldiği kadar saklamaya devam edecek. Umarım Yaman her şeyi anlatır ve bu aşkın bitmesine izin vermez. Sizler ne düşünüyorsunuz, yorumlardan bizlere belirtin lütfen. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.